Hepinize merhabalar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Sıfırdan zirveye kastığımız bu seride altı bin sekiz yüz otuz beş kupaya kadar çıkabildik. beş bin dokuz yüze geri dönmüştük oyuna. Ee, hızlı bir şekilde, güzel bir şekilde emin adımlarla ilerliyoruz. En tepeye doğru çıkacağız birlikte. Bu serüvende bana eşlik eden herkese teşekkür ederim. Takip edip abone olursanız mutlu olurum. Derken oyunumuz başladı. Ee, ufak bir hasar yedik soldan ama hiç önemsiz bir hasar. Soldan bakalım biz de giriyoruz. Ha, şöyle bir kulesi varmış arkadaşın. Hiç önemli değil. En azından öğrenmiş olduk. Görüşeceğiz bu arkadaşla. Şöyle prensesle dojlayalım minyonları. Güzel bir şekilde. Şöyle bir goblin fıçısı sallayalım bakalım nesi varmış. Evet, Tom Brew var. Tahmin ediyordum. Prensesler birbirlerini fitledi. O sırada biz kuleye vurduk. Çok tatlı oldu bu. Brezilyalı arkadaşı bir sinirlendirelim birazcık. Görelim bakalım neler yapabiliyormuş. Ona da Türk'ün gücünü göstereceğiz. Yavaş oynadım, iksirimi biriktirdim. Ufak ufak çıkarız diye tahmin ediyorum soldan. Yalnız bu çok tatsız oldu ya. Nasıl bir destesi var bu arkadaşın? Bak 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 hareketlere bak, bir de emoji atıyor. Görüşeceğiz seninle oğlum. Ben bu oyunu sana bırakmayacağım, emin olabilirsin yani. Türk'ün gücünü göstereceğim sana. Soldan bir tur daha deniyoruz. Bir dakika kalacak, iki kat iksir gelecek. Asıl kozları orada oynayacağız gibime geliyor. Soldan bir goblin fıçısıyla dürtelim. Oyununu kullandı tekrardan. Şövalye vurmayacak kuleye, sıkıntı yok. Cadıyla birlikte atağa kalkacağım diye umut ediyorum. İksirim yetişirse. Önüne bir altın şövalye bırakırsam. Güçlendirmesini de basarsam iksirinin az olması lazım onun. Evet, çok güzel girdik kuleye. İyi hasar bırakacağız. Hiç önemli değil. Attıkları. Evet. O kuleyi ben aldım hatta. Süper oldu arkadaşlar. Tabii ki bir kuleyle yetinmeyeceğiz. Tüm atlarımızla rakip sahadayız bakalım. Şöyle bir dondurma bırakayım. Ana kuleye de güzel bir hasar bırakalım. Ya, o minyonlar biraz tatsız oldu. Hiç önemli değil ama. Hiç hiç önemli değil. O arkadaşa oyun yok. Sana oyun yok oğlum. Sana oyun bırakmayacağım. Yani Türklere bir tanı. Bizi bir gör kardeş. Yani bizi bir ayık.
Böyle tekrardan atağa kalkacağım. on yedi saniye, ben üç taç almak istiyorum bu arkadaştan. Öyle emojiler falan atmasını biliyordu. Böyle girelim, dokuz saniye, sekiz saniye yetişecek. Ben, ben yetişeceğine inanıyorum. beş, dört, üç, işte bu kadar. İşte bu kadar. Yat oğlum aşağı yat. Bu taşı böyle kırarım işte. Kafanda kırarım oğlum, Türküz biz. Bizi ayık yani. Öyle emoji atmaya benzemez. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.